Ben ilkokulu okuduğum yıllarda, altmış beş yaşındayım. İlkokulu okuduğum yıllarda bizler e, tamamen yüzde seksenimiz tarımla geçinen, kendi kendine yetebilen bir ülke olarak tanınırdı. Şu anda neyiz? Samanı dışarıdan alan bir ülkeden ne diyeyim, ne diyebilirim? Yani siz ne dersiniz? Yani işte ortada malum. Bunlar daha iyi günlerimiz. Ben sizlere acıyorum, kendimize değil. Yani ve evlatlarımıza acıyorum, geleceğimize acıyorum. Yapabilecek bir şey yok.
Nasıl düzelir sizce bu durum?
Valla e, bazı şeylerde reel kararlar almadığımız sürece düzelmez. Ancak her şeyin tüketiminden vazgeçip, lüksün tüketiminden vazgeçip, kendi kendimizce üretebildiğimiz kadar tükettikçe bu memleket kalkınır. Mecburi eğitim bir kere ortadan tamamen kaldırılmalı bana göre. Neden derseniz, kendim de bir yüksekokul mezunuyum ama şu var, okuyana sonuna kadar destek, okumayacak çocuğu da yaşının yirmiye gelmesini beklemememiz gerekiyor. yirmiye gelen çocuğu ondan sonra eğitemezsiniz. Çocuğu herhangi bir yerde çalışmaya gönderseniz, ben üniversite mezunuyum, işte sanayide mi çalışacağım diyor. Hanımefendi siz sanayiye buyurun gidin. Eğer bana bir tane fakir gösterirseniz sanayide, o zaman gelin konuşalım. Sanayide çalışan, emeğiyle çalışan insanların hepsi kazanıyor. Ama çalışıyorlar. E bedenen çalışmak da bir iştir sonuçta. Yani fabrikanın içinde makinayı tamir etmekle sanayide bir makinayı tamir etmek arasında ne fark var? Hiçbir fark yok. İsteyen kazanıyor. Ama bizler körü körüne altı yedi milyon kişiye öğrenci sıfatını tanıyarak, yani bunlara öğrencidir diyerek sadece elimizden siliyoruz. Şu kadarımız öğrenci. Ne iş yapıyorsun? Öğrenci. Sonun yok, belli değil. Sadece öğrenci. Şimdi Avrupa Birliği'ne şirin görüneceğiz. Şu kadar okuyanımız var. Memlekette buyurun televizyon kanallarının hepsini açın. Hepsinde sorunlu aileler programları var. Yalnızsam deyin ki yalnızsın. Sabahtan başlıyor Müge Anlı'yla, akşam Esra Erol'la, efendim yok sorunsuz işte susma, susacaksın, yok işte tutma tutacaksın. E başka bir şeyimiz yok. Yazık bu memlekete, çok yazık.
Çok teşekkür ediyorum düşünceleriniz için. Merhaba, bu hafta artan benzin ve motorin fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi düşündüğüm şu. Tabii artış çok büyük fazla ama İnsandan fazla da araba var.
Sizin aracınız var mı?
Yok.
Peki artan market ve pazar fiyatları hakkındaki düşünceniz nedir?
Vallahi herkes hayatından memnun herhalde. Kimse ses çıkarmadığına göre.
Siz memnun musunuz?
Ben memnunum.
Niçin memnunsunuz? Biraz anlatabilir misiniz?
İşte bir iki kiram gelirim var. Yani birkaç yerden gelir giderim var. Şükür memnunum.
Peki hükümetin ekonomik icraatlarından memnun musunuz?
Vallahi halk karar verdi, halk seçti onu. Memnun olmasalardı seçmezlerdi.
Siz de halktan birisiniz ama.
Ben hayatımdan memnunum.
Bir erken seçime gerekli görmüyorsunuz o zaman.
Yani ge- gerekli olsa da gene gelecek kişi bellidir. Çünkü bu, bu muhalefetle bu kadar olur.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Haftada üç kere benzin ve motorin fiyatları yükseldi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel şeyler düşünüyorum. Şu anda gördüğünüz gibi ameliyattayım. Ee, arkadaşım araç kullanıyor ama <laughs> aracı evde bıraktık ve dolmuşla geldik. Ya artık memlekette artık bir şey söyleyemiyorsun ya. Çünkü sabah kalkıyorsun. Kaç? Üçüncü zammı aldık değil mi? Kaç?
Evet, üçüncü zammı aldı.
yirmi sekiz mi? kırk dört mü? Yavaş yavaş böyle kuruş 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 güzelce bu memlekete dediğim de ondan.
Yani araba kullanmıyoruz artık. Kullanmamaya dikkat ediyoruz. Çok zorda kalmayınca. Toplu taşımayı kullanmaya çalışıyoruz.
Ama bir şey de söyleyeyim mi? Biz hak ediyoruz aslında. Neden?
Niçin?
Gerçekten hak ediyoruz. Ya kimse artık sesini çıkarmıyor. Böyle birbirimize konuşuyoruz ya. İnan bak şurada yürü. on kişi sana desin ki işte ona zam, buna zam, şuna zam. Tamam şu da gibi gerçek. Sesini çıkardığın zaman da başına gelecekleri de biliyorsun ama bilmiyorum ya, ben kendimizde de buluyorum artık biraz da suçu.
İki gün belki kontağı kapatabilir bütün herkes tepki olarak hani bazı şeyler için. Yoksa yani sadece kabullenip işte yine hay- herkes hayatına devam ediyor. Yani.
Peki bu euro ve doların mı yükselmesiyle bağlı bu zamlar?
Hayır, ben bir şey söylemiyorum. Euro ile dolarla alakası yok. Onların hepsi bir bahane. Ekmek, bak şu anda ülkede neyi ithal etmiyoruz biz? Hiçbir şeyi. Yani ülkemiz bizim var ya o kadar zengin bir ülkeye ye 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 bitiremediler. Tarımı bitirdin, hayvancılığı bitirdin, her şeyi bitirdin. Bunun ne dolarla ne euro ile hiçbir alakası yok. Dolar ne kadar zamandır artıyor sürekli? Yani şurayı ölçtüğün zaman, tamam mı? Bundan bir on sene önceye git. Yazık bak bu insanlar, şu esnafa bir bak. Her şeyden önce esnafa bak.
Yani bir de her şeyimizin dolara endeksli olması çok saçma.
Dolar
Hani bu da bizim dışa bağımlı olduğumuz anlamına geliyor. Üretemiyorsan işte e, ne bileyim mesela şekeri dışarıdan alıyorsun.
seni borçlandırıyor, borçlandırıyor.
Her şeyi dışarıdan alıyoruz. Öyle olunca da şimdi tarım bitti mesela.
E, doğuda hiç kimse hayvancılık yapmak istemiyor, tarım yapmak istemiyor. Çünkü bir liraya, bir kuruşa, hani bir liraya satılan şey şehirde on lira oluyor. Kimse yapmak istemiyor veya biz de çocuklarımızın çiftçi olmasını istemiyoruz. Hayvancılıkla uğraşmıyorsak e, sürekli dışa bağımlı bir ülke olduk.
elli kuruşumuz altmış beş kuruşa mal ediliyor. Düşünebiliyor musun? Yani Türk parası artık e, dünyada en geçersiz paralardan birisi. İnsan çok üzülüyor, gerçekten üzülüyor. Bizim e, Hollanda'da arkadaşımız var, dün akşam da onunla konuşuyoruz. Dedim hani sizin aldığınız asgari ücretle bizim aldığımız asgari ücretin arasında beş kat, altı kat var. E insanlar ne yapıyor? Oradan geliyor bizim ülkemize alışverişini yapıyor. Tabii neden? Şunu alıyorsun, ben bunu elli liraya alıyorum. Onun parasıyla bu beş lira. Ama ben kendim vatandaşım olarak Türkiye'de yaşayamıyorum artık. Nefes alamıyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Bak dolaşmaya çıkıyoruz. Kahve içebiliyor musun? Hayır. Ha tamam içiyorsun, mutlaka içiyorsun. Ama bir oturup güzel bir yerde yemek yiyemiyorsun. Arkadaşlarınla çıkamıyorsun dışarıya. Hiçbir şey yapamıyorsun artık. Yazık ya, ben ülkemize gerçekten üzülüyorum artık.
Ve yeni nesil hani gelecek için çok daha sıkıntılı.
Ve
Artan market ve pazar fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fiyatlar uçuyor. Yani e, bugünkü Türkiye şartlarında e, ben bir emekliyim. E, emekli olduğum için e, fiyatlara yetişemiyoruz yani.
Benzine de bir haftada üç kere zam geldi. Araç kullanıyor musunuz?
Maalesef aracım yok. E, benzin fiyatları da şu anda sekiz liraya geçti sanırım. Yani onlar da uçtu.
Ekonomide sizi en çok hangi fiyat artışı etkiliyor?
Valla e, şu anda Urla'da yaşadığımız için e, ev fiyatları, arsa fiyatları, kira fiyatları şu anda burada uçtu yani. E, çok pahalandı. E, muazzam bir şekilde e, artış devam ediyor. Nereye kadar artacak bilmiyorum. Yani çok zor yani. Şu şartlar altında e, Urla'da yaşamak çok zor.
Sizin düşünceleriniz nedir? Sizin aracınız var mı?
Eee, benim aracım var. Evet, ben de benzin pahalılığından çok eee, şikayetim var. Her hafta aşağı yukarı çıkıyor. Eee, dediğim gibi ama herkeste de araba var. Onu da anlamı anlayamıyorum. Neden böyle ben de bilmiyorum yani.
Peki bu benzin fiyatları tekrar nasıl düşer sizce? Fikriniz nedir?
Benzin diye fiyatların düşürülmesi için eee, eee, petrol çıkaran ülkelerin daha çok petrol çıkarması gerekli ki sırf Türkiye'de pahalanmadı benzin biliyorsunuz. Yurt dışında da pahalandı. Eee, dünya genelinde. Çok üretilmediği için, kısıtlı çıkarıldığı için o yüzden bence pahalandı. Bir de vergiler çok yüksek.
Peki bu Türkiye'deki artışın sizce doların artışıyla bağlantısı var mı?
Muhtemelen vardı çünkü e, petrolü de yurt dışından dolarla aldıkları için, dolar da çıktığı için devamlı e, fiyatları da müşterilere yansıtıyorlar.
Peki sizce doları nasıl düşürebiliriz ülkemizde?
<laughs> Türkiye'de doların düşmesi için e, faizlerin yükselmesi gerekli. E, devamlı düştükçe dolar çıkıyor. O yüzden faizin, faizlerin genelde yukarı çıkması lazım.
Çok teşekkür ediyorum düşünceleriniz için.
Efendim pazar çok pahalı. Milletin çoğu alamıyor inanın ki. Berbat durum. Çok berbat. Hiç
Sizce fiyatlar neden bu şekilde yükseldi?
vallahi efendim hiç akıl ermiyor. Nasıl, niye böyle bu kadar yükseliyor? Ben de şaşırdım inanın ya. Ya, ya, ya.
Euro ve doların artmasıyla alakası var mı sizce?
Sanırım vardır. Herhalde vardır efendim. Büyük bir ihtimal.
Peki sizin ekonominiz bundan nasıl etkileniyor, ev halkınız?
Çok berbat bir şekilde etkileniyoruz efendim. Görüyoruz televizyonlarda da milletimizin çoğu çok kötü durumda. Çok berbat bir durumda efendim, doğru.
Nasıl düzelir sizce bu durum?
Vallahi efendim bu iktidar kaybolur, ölürse, çökerse, yeni bir iktidar gelirse o zaman düzeleceğini sanıyorum.
Erken seçim gerekli mi sizce?
Yani çok gerekli. İnanın çok gerekli. Hatta geç bile kaldı sayılır. Bu kadar.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Merhaba, ben böyle bir devlet görmedim dediniz. Niçin bu şekilde düşünüyorsunuz?
Ya kardeşim ben altı ay, ben memura madem bir şey yapıyorsunuz, memura adın mı? Neye benim soy isimlerim yanlış yazıyor, dilekçelerimi gönderiyorlar, kabul etmiyorlar. Ben altı ay mecbur muyum? Bak sakat halimde ben uğraşıyorum anladın mı? Para biriktireceğim de vereceğim anladın mı devlete. Olur mu böyle ya?
Peki artan pazar ve market fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kaza geçirdim, kazadan bir kuruş faydalanmadım. Hiçbir şey faydalanmadım ben kazadan. Öyle gitti işte, yirmi dört yirmi beş sene oldu. Beni bekliyor anladın mı? sekiz ay, dokuz ay sonra emekli olacağım. Hiç yapmasınlar daha iyi. Bir şey diyeceğim yok başka.
Sizin düşünceleriniz neler?
Vallahi benim düşüncem ne olsun çocuğum, işte benim düşüncem zaten işte emekliler zaten para gelmiyor ki, boyuna zam, boyuna zam, boyuna zam. Başka bir şey yok. Vallahi ben dün akşam yine zam gelmiş.
Araç kullanıyor musunuz?
Araç kullanıyorum tabii ya. Kullanmaz mıyım? Arabam var. Hani a, gidiyorum da ama bir haftanın içinde öyle on beş gün içinde üç tane zam geldi. Ne bu ya? Böyle şey mi olur ya? Biz hayatımızda böyle zam görmedik. Vallahi görmedik, billahi görmedik.
Nasıl düzelir sizce bu durum peki?
Vallahi bilmiyorum bu durum nasıl gidecek bilmiyorum ben de hiç. Basmıyor, kafa basmıyor ya. Şarj etmiyor. Çünkü neden? Bugün böyle oluyor, yarın öyle oluyor. Bugünkü aldığımız şeyi tamam yarın alamıyorsun.
Peki sizce Türkiye özgür bir ülke mi yoksa dışa bağımlı bir ülke mi?
Allah oraya bir şey diyemem çünkü neden? <laughs>